Oo, haribo mu yiyorsun burada?
Evet.
Sen ne kadar çok yedin ki?
Ne yapayım?
Yüzünde bir tane haribo çıkmış. Tamam artık yeter. İki tane olmuş, iki tane.
İki mi? Bitireceğim mecbur.
Verir misin artık tabağı?
Hmm, olmaz.
Oo, yüzün ne oldu hayatım? Bırak artık, bırak.
Ne oldu ya?
Nasıl ne oldu? Her yerin haribo olacak. Dört tane oldu.
Bir şey olmaz.
Bayılacaksın, ver şu hariboyu.
Olmaz.
Yarım saattir haribo yiyorsun. Şimdi Elif gelecek, görecek bu halini. Çocuk musun sen?
Görmez görmez. Hani bir şey olmaz.
Ben şimdi Elif'i çağırayım, sen bir gör bakalım. Elif, biliyor musun baba içeride haribo yiyor ve yüzünde bir sürü haribo çıkmış.
Ne? Haribo mu var?
Evet, yüzünde hem de.
Haribo mu sıkmış?
Evet evet, yüzünde haribo çıkmış. Gel. Gel bak, ben çok kızdım ama anlamıyor beni. Sen de kızar mısın? Aa!
Ne oldu? Aa!
Yüzünden çıkarıyor musun hariboları?
Ay acı da yeme.
Yediklerin hep oraya yapışmış, biliyor musun?
Nasıl ya?
Çok komiksin. Elif, yüzündekileri çıkar babanın. Çıkar kızım.
Hayır.
Ne demek hayır? Evet.
Au!
Oo, iki tane birden düştü.
Düştü.
Kurtuluyorsun, az kaldı. Çok mu acıyor?
Acıyor tabi. Yavaş ya.
Ee, yersen bu kadar.
Au! Daha yemeyeceğim.
Aferin.
Daha böyle gizli gizli haribo yemeyeceğim.
E ver o zaman tabağı bana.
Kaldı mı yüzümde? Ah bir tane daha var.
Kaldı bir tane daha.
Bunu da ben alayım. Çıkmıyor. Ah, yardım et Elif.
Baba, baba parmağı.
Yardım et Bera. Beraber.
Ben alacağım.
Ah.
Al kızım, kurtar.
Ah, acıdı. Daha yemeyeceğim ben ya. Yeter. Böyle abur cubur şeyler yemeyeceğim.
Elif, şimdi de sen mi yiyorsun? Yeter ama bak.
Bu nasıl haribo ya? Yiyenin yüzünde çıkıyor. Bakayım ben de bir daha çıkacak mı? Dur. Merak ettim.
Gördün mü? Çıkıyor işte, yeme.
Çıktı mı? Nerede?
Evet, alnında.
Aa, çıkmıyor.
E, çıkıyor diyorum, anlamıyorsun.
Yardım et. Yardım et. Ah.
Aa, nasıl yedin ya? Nasıl yedin bunu böyle?
Çıkar artık hadi.
Çıkmıyor.
Bir, iki, bir, iki.
Elif yardım et. Yardım et Elif. Ah, oh, kopardım hariboyu.
Oh. Tamam daha yemiyorum ya.
Yeme.
Yeme ya.
Elif sen de yeme.
Evet, bu daha yemeyelim. Bu son, tamam mı?
Tamam, verin bakalım.
Benim de çıktı.
<laughs> Elif sende de mi çıktı?
Aa, Elif'in de çıktı.
Geldi.
Ah, burada burada dur.
Yardım et babası.
Yardım edeyim. Ah, ah. Ha, çıkardık sonunda ya.
Evet.
Hadi bay bay yapalım.
Bye bye, like atmayı unutmayın. Bye bye. De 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 de. Like atmayı unutmayın.